Öf.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Doğru yerdeyiz.
Evet.
It's a long way down.
Yeah.
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
Hold on.
Hola.
Over here.
Geldim.
Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
All right. Let me hear it.
Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here.
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Then what?
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
What do you mean they're gonna inspect it?
Don't worry about it. They don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Okay.
Sendeyiz Ahmet. Hop ikimizdeyiz. Şimdi ne diyor?
Biz niye ara buraya girdik ya? Yapacağız.
Arka odaya erişim kazan diyor ikimize de. Ne diyor bu dayı?
Hey, guard, can I ask you something?
I don't have time for you.
First time I've seen someone smile in here.
Yeah, it's because I'll be a free man this week.
That's great.
It is.
Hmm. Tamam ben bir tane aldım.
Aha. Koşma koşma. Dikkat çekiyor.
Hey, get your own cart.
Kendi arabanı al diyor.
Yeah, yeah, all right.
Ha, okey tamam tamam. Araba nerede?
Ben biraz iş yapa yapa gidiyorum.
Müşteride. Ahmet. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın getirecekler.
<laughs>
Hey,
Hey.
I need a laundry cart.
Oh, can I have your number, please?
What do you need that for?
That's rules and regulations. Nothing I can do about it.
Just a cart, man.
I need your name and number.
Of, ikna etmeye çalışıyorum.
You sure I'm not on the list?
What's your name again?
Leo.
May I ask you something?
Uh, it's not here.
Look closer.
Oh!
Bak hacklenicisin ha.
Get over here, you idiot!
Ben ikna edici olabiliyorum istediğim zaman.
Now let's get that card.
All right, thanks.
Oradaki odadaylarmış.
Okay, just need to fill it up with sheets now.
Öğrendim adamdan.
Ne?
<laughs> Buradalarmış arabalar. Dur lan dur.
All right, don't get out now.
I'm not planning to. Of
Remember, stay hidden.
Ha Ahmet.
course.
Bak nereye giriyorum.
And no sudden moves.
<laughs>
Shh. Stop talking, man.
Sağda, sağdan üstümü kapat.
They're gonna get suspicious.
Sağdan üstümü kapat.
Ne?
Yeah, yeah, yeah.
Oradan kıyafet al üstüme at. Yorgan.
Ha, nasıl alacağım? Ha.
Selam.
Selam.
Put in more sheets.
Sana da merhaba.
Aa ben oradan birini alıp yıkamaya attıydım. <laughs>
<laughs>
Come on, more sheets.
Okay, we're all set. Cover yourself.
Bir tane daha, bir tane daha atayım da.
Saklanıyorum.
Tam olsun.
Yeter yeter. Bak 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 ne kadar güzel saklanıyor.
Yetmez ya. Kapa gözlerini, kimse görmesin seni.
Git git hadi. Dın dıdın, dıdın.
<clears throat> Şimdi a- arka oda burası mı oluyor?
Saklandım. Evet. C E yapayım mı adama sürpriz? <laughs>
<laughs>
Okay, see what we have here. All right, looks good.
Ben varım.
Bok mu?
Get out of the way.
Aa. Diğerini baş, başka biri götürmüş lan.
Okay, time to get rid of that guard now.
Evet.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak. Beni götürmesi lazım.
Bak. Götürüyor zaten de.
Tamam, ne zaman çıkacağımı bakayım. Beni kontrol edecek mi bir daha?
Ahmet çamaşır makinesine gidiyorsun.
Oley be.
<laughs>
Bıraktı. Döndü. Lan çıkmasaydın.
Eğil lan eğil. Lan <laughs> Ahmet. Ahmet çok gizlisin ya.
La ne bileyim.
Çok gizli yapıyorsun ya bu işi.
Ya kendi çıktı böyle.
Bakalım şu gardiyandan nasıl kurtulacağım.
Bu ne?
What are you doing? Get the hell back to work.
I guess I need Leo in here to help me with this. I guess I need Leo in here to help me with this.
Hangisi?
Makine bozulmuştu.
Yeah, sure. But there's a problem with that washing machine.
Oh, yeah?
E ben nerede saklanacağım?
What's the problem?
Çarşaf aldım.
I don't know, it's broken.
Bekle, saklanma saklanma. Kal orada.
Hmm.
Doesn't look broken. Stop lying.
Ya işte kavga çıkacak bir sürü şey.
Get back to work.
Çarşaf al dedi. Çarşaf aldım.
What are you doing? Get the hell back to work.
Yeah, but I think those two guys are just about to fight.
Where?
Over there, right there.
What? They're not fighting. Stop lying and get back to work.
Aa nasıl?
Ne oldu?
İkisini de kabul etmedi. Ha kışkırtayım şunu dur.
Uh, what the?
<laughs> Ne güzel vurdun lan.
It was him.
Vallahi.
I didn't do anything. What the fuck you do that for, man?
Hey, jackass.
Ben ne yapacağım ya?
You just punched me in the head.
Who the fuck do you think you are, man?
Huh? Mind your own fucking business, all right?
Shit, I want to turn you into goddamn smelly ass motherfucking raccoon, motherfucker.
You want me to fuck you up? I'm gonna fuck you up right now. Huh?
Motherfucker.
Güvenliğin yanına gitsem ne olur?
What the hell? Break it up, guys. Stop!
Gitme lan gitme. Ben geldim.
Enough! Get out of the way!
It's locked.
Come on now!
Kilitli. Ahmet beni açman lazım.
Get off each other!
Ya bu tarafta giriş var.
Stop!
Çarşafla geliyorum. Açılmıyor bu kapı.
Evet açılmıyor.
It's locked.
Elindekini bırakamaz mısın?
Hayır, güvenlik geldi.
Abi ben nasıl yapacağım bu işi ya?
Get out of my face, inmate.
Abi tamam itme ya.
Hey, what are you up to?
Damn washing machines keep breaking down all the time.
What's wrong with them?
I don't know, man. They just keep breaking down. Pieces of shit.
Ben ne yapmam gerekiyor ya?
Abi senin ne yapman gerektiğini bilmiyorum. Üstüne ben de ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Bu adam beni burada görüyor mu acaba?
Sen ne yapıyorsun? Bütün çarşafları çıkartmışsın.
He, çarşaf al diyor. Ben de alıyorum oradan.
Çarşaf çal diyor. Al demiyor oğlum.
Ha. E, nereden çalacağım?
Bilmiyorum. Bul onu.
E burada zaten çarşaf var. Ha, çaldım.
Arabaya dol.
Arabayı dolduramıyorum işte.
O ne? E?
I guess I need Leo in here to help me with this.
Heh.
Burada sana lazım. Sen lazımsın.
Tamam da ben de buraya giremiyorum.
Çarşaf.
It's locked.
Kilitli diyor. Çarşaf.
Çarşafta burada güvenlik var. Güvenlikten mi çalacağım, ne yapacağım?
Güvenliğin yanına gitsem ne olur ki burada?
Senin ne işin var burada derler. Tamam sen devam et derler Ahmet. Ne diyecekler?
You seem to be having a great day.
You got that shit right. You're looking at a free man.
Oh, shit.
Yep, next week is my last. <laughs>
Have fun out there.
Oh, I...
Bundan bir şey çıkmaz da.
Ee, ben bunu tuttum.
Ne o?
Tut diyor.
Götür bakalım bir yere.
Ar e, gitmiyor. Yok pardon.
Makine falan bozsak parça marça alsam da öyle denesem olmuyor ya.
It's locked.
Çarşaf çal. Çaldım.
Ahmet benim bu tarafa getirsene çarşafı.
O güvenlikten mi geçeyim?
Hayır hayır. Kapının öteki tarafına.
Kapı açılmıyor ki.
Bir şekilde bizim bu kapıyı açmamız lazım.
Al çarşaf getirdim.
Getir.
Selam.
It's locked.
Yok abi ya. Allah Allah. Dur şimdi. Ben gündelik bir işimi yapayım. Şuradan çarşaf alayım. Makinedeki çıkmadı mı? Makine çıkmayacak mı bu makinedeki ya?
Ortaya çarşaf bıraktım. Bakayım bir şey yarayacak mı?
Bu da değil. Bu da manasız. Bu zaten bozuk. Oo. Ahmet ben bir araba daha getirsem sana. Oraya koyacaklar.
Getir. Belki o yüz- onu bekliyoruzdur.
Bilmiyorum, deneyeyim. Burada bir şey yapabileceğim şey var mı? Bu ne?
Benim burada hiçbir şeyim yok.
What the hell are you doing?
Çarşaf çal deyip duruyor.
Shh, lower your voice, man.
Now you really got me curious. What's going on here?
Ne adamla konuştum ben.
I don't want the guards to see me.
What's the problem? You're just cleaning.
That's the thing. I'm not. I'm faking it.
Oh, you're a clever man. You know that?
That's what my mom always said.
Yeah, keep it real.
Tamam, bundan bir şey çıkmadı. Bundan. Bu ne?
I'm sure it's clean by now.
Not clean enough.
You sure?
Yeah, dirt leads to germs. Germs leads to disease.
Yok, bundan da bir şey çıkmayacak.
Disease.
Araba da hızlı araba.
Aa, araba da alamıyorum. Buraya da giremiyorum. Bunu da yapamıyorum. Sen neredesin? Ha.
Odada.
Bir dakika, bunu alamıyorum hala değil mi?
Hey, get your own cart.
Yok.
Yeah, yeah, all right.
Tamam. Şuraya bir gideyim diyeceğim. Yok, bu da olmuyor. Enteresan bir şey ya. Onu da alamıyorum. Burada da bir şey yapamıyorum.
Ben güvenliğe mi gideceğim acaba ya? Gideyim mi güvenliğe?
Bilmiyorum ki. Bir kapı var. Kapıyı açamıyorum bir türlü. Git bakalım, belki döversin falan.
Hey, you're not allowed in here!
Gözükmemem gerekiyormuş.
Bence de.
<laughs>
Session failed mı diyecek?
Tamam, aynı yerdeyiz. Çarşaf çal. Nereden çalacağım çarşafı? Bunlar normal. Bunları çalmam alırım. Bunda sen lazımsın.
Uh, what the?
<laughs> Ne güzel vurdun lan.
What? It was him.
Gene lan.
I didn't do anything. Why the fuck you do that for, man?
Hey, jackass. You just punched me in the head?
Who the fuck do you think you are, man?
Huh? Mind your own fucking business, all right?
Shit, I want to turn you into goddamn smelly ass motherfucking raccoon, motherfucker.
You want me to fuck you up? I'm gonna fuck you up right now. Huh?
What the hell? Break it up, guys.
It's locked.
Stop!
Ne diyor? Dur.
Enough! Get out of the way!
Kapıda kimse yok. Geçsene.
Come on now!
Ya varmış.
Get off each other! Stop!
Buradan cepleyemiyoruz mu?
Bu bir şekilde zaman kazanıyorsun orada da.
Ya kapıyı açmak için zaman kazanıyorum da gerisi yok bak. Makine bozuldu diyor bu. Burada zaten bir şey yok.
I guess I need Leo in here to help me with this. I guess I need Leo in here to help me with this. I guess I need Leo in here to help me with this.
Ona ben lazımım da.
<laughs>
Bunu atamıyorum.
Çalıştırdım.
Çarşafı tut. Tuttum.
You seem to...
Bundan da bir bok çıkmıyor. Acaba senin mi bir şey yapman gerekiyor diye düşünüyorum. O da değil.
Çal diyor da ben ne çalabilirim ki burada? Senin gelmen gerekiyor herhalde.
Ben nasıl geleceğim oğlum? İki tane kapı var. İkisini de deniyor- deniyorum ama olmuyor bir türlü. Baksana kilitli diyor.
It's locked.
Ki, anahtar bulmamız gerekiyor o zaman. Anahtar
Güvenlikte.
güvenlikte, güvenliğe gidiyorum, yok bir şey. Bak bunu deniyorum.
Hey, get your own card.
Kendi arabanı al diyor.
Yeah, yeah, all right.
Bunlardan da bir şey çıkmıyor. Bu, burada ne var? Kapı açıp bakacak içine. Yok bir şey. Geç. Bu kendini akıllı zanneden bir deli. Bunları zaten alamıyorum. Şu an S, E de spamlıyorum, olmuyor.
I guess I need Leo in here to help me with this.
Leo gel artık.
Yok, bunlar, bunlar da değil. Leo gelemiyor Leo.
It's locked.
Mas masada bir şey yok.
Ee, Ahmet.
Aa, aa açtım lan gel.
Ah- Ahmet.
<laughs> Hızlı gel. Güvenlik var. Hoş geldin. Gel gel burası güvenli.
Ha, hoş bulduk.
There's the vent.
Sonunda.
Now we need to put the sheets into it. Hey, Vincent, give me some sheets.
On it.
Bu, bunu mu vereceğim? Bak çarşaf çalıyorum şimdi.
Ha.
Allah al.
Şey, çarşaf lazım dediydi ya.
Hmm. Üç, üç tane yetti.
E, nasıl çıkacağız?
Nasıl çıkacağız? Aynı kapıdan. Aynı şekilde.
Polis geldiyse. Ha, biz bizim derdimiz değil diyorsun ha.
Çıktıysak gelmemiştir. <chuckles> Ha.
All right, that should do it.
Yeah.
Önden Ahmet sen gitsene.
Let's hope so.
Not a fan of heights?
Not really.
Let's hope these sheets will hold together then.
Eyvallah.
Well, what do you mean?
Well, it's sheets, not a rope. You never know.
Oh, shit.
He will go again. Gel la gel. Yanıma gel lan.
Aha burada burada güvenlik var.
Tamam yanıma gel.
Amma güçlüyüz ha.
Ha.
You ready to get down there?
Really? It's pitch black. We need a light.
Ah, fuck it. I'll go first.
Atla lan.
Bay bay.
You okay?
Bağırma lan.
Uh, yeah. We need a light, man.
<chuckles>
Yeah.
Kal orada.
Can't see shit down here.
<clears throat> Pil, pil lazım.
Çalışıyor mu? Çalışmıyor galiba. Galiba çalışıyor.
Herhalde. Bilmiyorum tam.
Geliyorum.
Gel gel.
Aynen çalışıyormuş. Oo, ıslandım.
Neredesin lan?
How the hell did you end up there?
I just slid down a bit to the left.
What? It was all dark.
That's why we needed some light, Leo.
Smart ass, huh?
I'm concerned you think lighting up a dark area.
Oh, god damn it. This water smells like shit. Ah!
Well, it is shit.
Are you being funny now?
Suyun altından geç, suyun altından geç.
No, I'm just stating facts.
Şuradan mı?
You're wading in actual shit.
Bilmem.
Fuck you, man.
Gerçekten bir bokta yürüyorsun. Yok kanka buradan geçemiyorum. Buradan da çıkamam zaten.
It's locked.
Ee,
Benim fenerim var.
senin fenerin var da bana bir yardım etsen etmen gerekiyor sanırım. Şurada bir şey var ama buldum. Ahmet buraya bir gelmen lazım.
Ha, ışık mı lazım?
Hayır hayır ters taraftan.
Ben oraya gelemiyorum.
Ama benim buradan geçmem gerekiyor.
E geç.
Eğilemiyorum, eğilemiyorum.
Benim buradan de- devam edemiyorum.
Suyu kesme gibi bir şansın var mı?
Tabii efendim.
Vana falan görüyor musun hiç?
Can't see shit down here.
Ne dedin?
Bir şey göremiyorum dedi.
It's locked.
Tamam onu aç.
Göremiyorsan benim ışık sana tutmam lazım.
O zaman
Hey, Leo.
Yürü.
A
ne zaman?
Yürü.
valve. Go check it out.
Aha.
Ben sana ışık tut. Arkanda bana.
Şey.
Bu sefer tam tersi.
Aynen.
Hey, the water's being drained. See if you can find an opening.
Işık.
Tutabildiğim kadar tutuyorum.
Iy.
Bir şey olmaz, yürü.
Hey, Vincent, I need some light over here as well.
Neredesin?
İlerle, ilerle. Sağa dön. Aynen.
Ah.
Another valve over here, Leo.
Niye bana kapatıyorsun ki?
Açıyorum şimdi.
Looks like that one stopped the water flow.
Kapattın.
Kapattın mı? Okey. Gidebilmek için kapatıyorumdur kanka.
Mantıklı.
Al. Bak ilerledim. Gel gel.
El fenerini al.
Vincent, hand me the flashlight.
Al.
Hadi görüşürüz orada, iyi eğlenceler.
Bay bay.
Ah, shit.
Enayi.
İyi farelere bak.
Shit. This should work.
Gel dostum gel.
Al beni. Gel, ben nereyim ha?
It's locked. Vincent, help me.
Aynı anda vurmamız gerekiyor. üç.
Ya vur işte ya. Galiba aynı anda vuracağız, gel. <laughs> Bir.
üç iki bir.
Işık tut.
Let's just hope there are no rats down here.
Probably is.
Yeah, like I said, let's hope there aren't.
You're not scared of rats, are you?
Işığı olan benim ya. Önden ben mi gitsem acaba?
Me? I'm not scared. It's just that, you know, whatever.
Buradan değilmiş zaten.
They're disgusting.
Right.
Labirente girdik.
Buradan da değil.
Burada yol var.
Bir dakika. Bir dakika lan. Burası geldiğimiz Burası geldiğimiz yol değil mi Ahmet?
Ben bir ışık gördüm.
Kap- bu kapıyı kırdık ya.
Feneri var. <chuckles>
Bir dakika, bir saniye. Yok, burada iki tane yol var. İkisi de aynı yere bağlanıyor. Soldan gitsen. Aynen, ikisi de aynı yere bağlanıyor.
A arena so solda. Burada bir delik var.
Şimdi nerede var delik? Oğlum o ana gittiğimiz, ilk geldiğimiz yer işte o buraya.
Hayır hayır. Bura farklı.
Nasıl lan?
Beyaz ışığa gel.
Aa, dur. Ay.
<chuckles> Yakışıklı.
Gördün değil mi? <laughs> Yakışıklı mı?
Gel gel.
Sakal, adamın sakalına bak.
Selam.
E nereden geçeceğiz?
Bak seni izliyorum. Arkanı dön. Git. La git. Gitti ya, git bir yoldan. Fark etmez.
Nereden lan? Ala.
La yürü yürü.
Ha. Yo, burası da değil.
Ya ben seni almaya geliyorum, dur. Ben buraya nereden geldim?
Tamam tamam buldum. Şu yo, burası senin yerin.
Gel. Burada.
Burası mı?
Yine kayboldu ha. Gel. Işıksız daha iyiyim ha. Bu ne?
<laughs>
Shit. Guard, up there.
Hmm. Yardıma gerek. Yardım gerek.
Tuttuk be.
Özgürlük.
This way.
Ya. Of.
Oh, fuck. It's too high, man.
Ahmet.
Nothing to climb on either.
Hayır, hayır, hayır. <chuckles>
Ahmet aklımda kim acaba?
Here, give me your arm.
Evet.
Oğlum senle benim göt göte verip de <laughs>
What for? Because I've got an idea. Turn your back against mine.
Are you kidding me?
çıkamayacağımız yükseklik yok. Hadi bakalım.
Just remember to push against my back.
It's never gonna work.
Biz burada ölürüz
Relax.
It's too high, man.
bence.
I used to do this as a kid all the time.
You're nuts.
<chuckles>
Ay bir dakika dur. Aynı anda.
Easy now.
Sırayla mı?
It'll be much quicker if we go together at the same time.
Hayır hayır. Sen de.
Basıyorum gitmiyor. Sen gel.
Bir saniye.
Aa, dur la dur dur gitme. <chuckles>
Hadi. O ortadaki sarı renk.
İki ben. Tamam biliyorum biliyorum. İki iki gideceğiz. iki iki. Heh.
Ah be.
Aa, gardiyan var. Attın mı iki?
Hayır, atamadım bir türlü. Aa, üçü de atamadım.
Hadi daha.
Attım.
Bak bu bir. Bu da iki.
Bu bir. İki.
Bir. İki.
Bir. İki.
Hadi. Nereye, nereye kadar gideceğiz?
Bir.
<chuckles>
İki. Hadi hadi, sevdim ben bu işi.
O zaman aynı anda.
Bekle, beraberliği yakalayayım.
Yok.
Ha, şimdi bak.
Şimdi.
Ah dur.
Whoa, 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 slow down! Okay, okay.
Pardon. Yakaladım. Hadi.
Ah dur. Biz, dur. Mis attım. Heh. Çıktım. <chuckles> Tiplere bak ya.
Evet, aramızda beş yüz kilometre fark var. Ama şu oyunda bile yapıyoruz ya. Hadi. Hadi. Çıktık la. Aga çok iyiydi ya.
E, şimdi nereye?
At last.
Harbi sonunda.
Buranın çıkışı yoksa?
Something like that.
<laughs> Aynı şekilde aşağı.
Are you fucking serious?
A wrench would be nice.
There's only one place you can get that, the workshop.
Ne?
Yeah.
Damn it. I guess it's the same way down, right?
Oh no.
Abi yürü git.
Yeah.
No childhood tricks up your sleeve?
Afraid not.
Shit.
Ben korkuyorum abi.
Hadi bak kolay gelsin.